Herkese merhaba gençler, ben Özgür. Bugün sizlerle Roblox arka plan nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce şu eklentiyi eklemeniz lazım. Hemen şuradan uygulamalar web mağazasına girin. Buraya uzantılar girin. BT Roblox yazın ama R büyük olacak. Böyle yazın ve bu şeyi uzantıyı Chrome ekleyin. Chrome eklediğin uzantıyı ekleye basın. Uzantı eklendi. Sonra arkadaşlar Roblox'a gelin. Sayfayı yenileyin bir. Hemen şuradan yenileyelim sayfayı arkadaşlar. Evet. Sayfa yenilendikten sonra hemen bir yenilensin sayfamız. Evet. Sayfa yenilendikten sonra arkadaşlar şuradaki şeye tıklıyorsunuz. Çarka. Buradan BTR ayarlarına tıklıyorsunuz. Ve böyle bir sayfa geliyor. Buradan genele gelip tema seçim var. Tema seçimden gelip arkadaşlar burada sade siyah var. Sadece burası şey oluyor. Şu kenarlar siyah oluyor. Sonra gökyüzü var. Arkası beyaz oluyor, böyle mavi oluyor gökyüzü gibi. Ondan sonra kırmızı var. Onunla kırmızı da şöyle kenarları şey yapıyor. Kırmızıyı seçtikten sonra kırmızıyı seçin. Şu kenarlar kırmızı oluyor şimdi. Bir dakika. Bakın şura kırmızı oldu. Şu yazılar da kırmızı oldu. Şu şeyler de kırmızı oluyor. Bak, şimdi benden niye olmadı bilmiyorum. BTR ayarlar. Bir de arkadaşlar gece kadar karanlık. Bu da böyle. Sayfayı tekrar yenileyim. Yeniden yükle. Gördüğünüz gibi kenarlarda böyle arkadaşlar. Komple siyah gece kadar karanlıkta oluyordu ama niye olmadı anlamadım. Varsayılan gece kadar karanlık. Böyle arka plan değiştiriliyor. Burada başka seçenekler de var. Buradan da bu seçenekleri istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Yani böyle değiştiriliyor arka plan. Gördüğünüz gibi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Video bu kadardı. Kanala abone olun, like olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.